Bu videomuzda Sony Vegas Pro kullanımıyla ilgili gerekli detaylı bilgilerimizi adım adım göreceğiz, öğreneceğiz. İlk önce Sony Vegas Pro'yu açtığım zaman karşımıza neler çıkıyor? Çıkan paneller ne işe yarıyor? Bunlardan bahsedelim. İlk önce sol kısımda bulunan Explorer penceremiz var. Explorer penceremiz şu alt kısımdan farklı bölümler ilk karşısına çıkabilir. Şimdi Explorer kısmımız bizim bilgisayarımızdan ek kaynaklarımızı içeri aktarabileceğimiz kısımlarımızı içeriyor. Yani videomuzu ses olsun ilgili materyalleri buradan ulaşabiliriz. Ardından Explorer kısmının sağ kısmında bulunan Transitions yani geçiş efektlerimizin bulunduğu kısım. Burada videomuzun geçiş efektlerini buradan ekleyebiliriz. Ön izlememizi de yapabiliriz. Ardından Video F X yani filtreleme olsun, ekstra e, görüntü efektleri olsun. Buradan videonun üzerine sürükleyerek bunları uygulayabiliriz. Ardından Video Generators yani bizim ekleme gibi e, üreteçlerimizin bulunduğu kısımlar. Buradan yazı ekleyebiliriz. Buradan title text kısmından ya da solar color kısmından da renkli ek efektlerimizi de ekleyebiliriz. Bu kısımda da bunlara bunlar mevcut. Ardından Project Notes kısmında proje ile ilgili notlar gibi kısımlarımızı içeriyor. Ardından bu kısımda geçtikten sonra sağ kısımda bulunan penceremiz. Yani bizim videomuzu ön izleme, preview kısmımız. Bu kısmımızda uyguladığımız efektlerimiz olsun, geçişler olsun, hepsi yani videomuzun son halini buradan ön izleyebiliriz. Daha sonra burada en sağ kısmında bulunan yani ses kısmımız. Bu kısımda videomuzun e, eklediğimiz ses kısmının seviyesini ayarlayabiliriz. İşte kısma yapabiliriz ya da yükseltme yapabiliriz, sesi yükseltebiliriz gibi efektlerini de ekleyebileceğimiz kısımlarımız mevcut. Alt kısımda bulunan yani bizim videomuzu düzenlerken kullanacağımız panelimiz. Bu kısımda da videolarımızı sürükleyerek ses ve görüntülerimizi düzenleme yapabiliriz. Dış kaynaktan eklemelerimizi yapalım. Şimdi bir yeşil ekran videosu ekleyeceğiz. Bunu nasıl ekleyeceğiz? Buradan ben yüklediğim kısmımı seçiyorum. İşte masa üstümden buradan işte montaj yapılacağım klasörümü seçiyorum burada. Ardından videomuzu alıyoruz. Alt kısma sürükleyerek istediğimiz konuma bırakıyoruz. Ardından burada yeşil ekran videomuz karşımıza çıkıyor.
Şimdi ardından burada kullanacağımız videolarımızı nasıl keseceğiz? Bunlardan bahsedelim. Şimdi bakıyoruz. Ben şu baş kısmını diyelim istemiyorum. Bunu nasıl yapacağız? Bu kısmımızı istediğimiz konuma getiriyoruz. Bunu istediğimiz konuma getirdikten sonra burada crop yani kesme tuşu olan var. Sağ altta panelimizde bulunan slip yani buradan bölüyoruz. Bunun kısa yolu da var. S tuşu ile bunu da kısa yoldan halledebiliriz. Ben şu an S tuşunu kısa yolları kullanacağım. Bunlardan da bahsedeceğim. S tuşuna bastık ve kestik. Artık videomuz iki parçaya ayrıldı. Ya da bunun diğer bir kısa yolu daha var. C T R L Z yaparak tekrar işlemi geri alıyorum. Ve istediğim kısmı diyelim daha detaylı inceleme yapacağım için ok tuşların yönüyle ben sağa sola hareket ederek inceli bir görüntü ayarını elde etmek istiyorum. Sağa doğru geliyorum. Görüntümün başladığı kısma geliyorum. Geldi. Bu işlemi iki taraf için de yapılabilir. Bu gördüğümüz ayar yapabileceğimiz çubuktan sol tarafını silmek istiyorum. Sol tarafı için sol alt tuşuna basılı tutarak yumuşak G tuşuna basıyoruz ve sol taraf siliniyor. Eğer tekrar işlemi geri alayım. Sol alt tuşuna basıp Ü harfine basarsak da sağ tarafı silmiş oluyor. Yani bu bize aslında uzun bir işlemlerde kısa yol olarak tekrar bölüp işte sil tuşuna basana kadar ki süreyi kısaltmak için kullanabileceğimiz kısa yollardan birisi. Burada da ikonumuz mevcut. Sol kısmını silmek için Trim Stars, yani burada da belirtiyor alt tuşu ile yumuşak G tuşuna basarak, sağ tarafı silmek için de alt tuşuna basıp Ü tuşuna basarak da silebiliriz. Ardından ya da delete S tuşuyla kesip bölüp ardından delete tuşunun yanına silebiliriz. Eğer dedik buradaki parçalarımızı ayırmak istiyoruz. Yani parça parça ses kısmı duracak ya da görüntü silmek istiyoruz. Bunları nasıl ayıracağız? Şu an bir, bunlar birleşik halde, yani sildiğimiz zaman görüntüyü silmek istediğimiz zaman sesi de siliyor. Bunları nasıl ayıracağız? Tekrar bir C T R L Z yaparak geliyoruz. Burada sağ alt kısım, yani alt kısımda bulunan ikonlardan burada bir tane bizim e, yani şuradaki bunun kısa yolu da varmış. Buna tıklayarak parçalarımızı ayırabiliyoruz. Yani burada artık işte görüntüyü seçtiğimiz zaman görüntüyü ayrı oynayabiliriz. Buradan da tekrardan ses kısmında değişiklik yapabiliriz. Kendi otomatik birleştirmesini istemiyorsak buradan mıknatıs tuşuyla da birbirlerini ayırabiliriz. Daha detaylı böyle ince ayar yapabiliriz. Eğer mıknatıs tuşuyla da kendisini otomatik parçalar arası birleştiriyor.
Videomuz var. Arkada polis işareti, polisimizin sesi geliyor. Engellememiz lazım. Yani kapatmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada bizim sesimizin başlandığı kısım ve üst kısımda da bizim videomuzda bulunan ses kısmımız. Burada tekrar parçalar arası iş yapacağımız için şu an mesela seçtiğimiz zaman görüntüyle birlikte olacak. Bunu parça parça işlememiz gerekiyor. O yüzden sağ alt kısımda bulunan yani ayırma butonumuza tıklıyoruz. Buradan parçamızı ayırmış bulunmaktayız şimdi. Ardından burada S tuşuna basarak bölüyorum. Böldükten sonra burada gördüğünüz gibi şu kısım var, yani parçamızın üst kısmında ayar yapabileceğimiz bir kısım var. Desibel ayarını yapabileceğimiz. Bunu en alta çekerek kısabiliriz. Bu sayede ya da direkt olarak parçamızı da silebiliriz delete tuşuyla. kontrol Z yaparak geri getiriyorum. Burada şimdi dursun. Bana herhangi bir zarar yok. Bunun renderlamada da etkisi olmayacaktır. Yani burada kıstırdığımız zaman renderda da aynı şekilde kalacaktır. Bir de yazı ekleme görelim. Yani videomuzda nasıl yazı ekleyebiliriz bunu görelim. Şimdi ben ilk önce bir yeni katman açıyorum. Yeni katman. Yani benim katmanımın üzerine değil de alt kısmına, herhangi bir kısmına video insert video track konu tıklayarak, yani buradan sağa tıkladım. Açılan pencerede insert video track parçasına tıkladım. Ardından yeni bir katman açtı. Onu en üst kısmında açtı. Bu katmanı tekrar geliyorum ve buradan sağ tık yaparak yeni bir pencere açılıyor. Bu penceremizde de insert text media tıklayarak bunu yazıya çevirmiş olduk. Yani bu katmanımıza yazı ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi bir yazımız var. Ardından buradan tekrar yazı tipimizi değiştirebiliriz. Değiştirme seçeneğimiz var. Boyutunu değiştirebiliriz. Buradan kalınlaştırma. Şuradan tekrar görelim. Ya da bunu ortalama, sona ekleme, başa ekleme gibi seçeneklerimiz mevcut. Alt kısmına yazının rengini ayarlayabiliriz. Buradan istediğimiz rengi seçebiliriz. Buradan hangisini seçelim? Buradan tekrar eğer bir belirli olarak bir seçeceğimiz renk varsa diyelim arabanın rengini seçeceksek arabanın rengini otomatik olarak burada bulunan damlacık ikonu ile seçebiliriz. Beyaz arabamızın rengini seçtik gibi. Buradan biz hangisini seçelim? Bir tane koyu renk olsun. Kırmızı rengi seçelim. Koyu bir kırmızı rengimiz olsun. Bunu buradan Konum ayarlarını yapabiliriz yani. Bunu, bizim yazımızın ayarlarını yapabiliriz. Bunu preview yani bizim ön izleme kısmımıza, işte ayarlayacağımız kısmımıza getirerek, getirerek burada işte boyutunu da küçültebiliriz. Buradan tıklayarak ya da büyütebiliriz gibi ince detay ayarlarımızı yapabiliriz. Hemen buradan orta kısmında bulunsun istiyorum. Tabi buna buradan detaylı ayarlarını yapabiliriz. Yani burada gerekli olarak efektlerimiz de mevcut aslında. Animasyon diyor mesela şurada. Text color'un altındaki animasyon kısmımızda şu an yok diyor. Biz buna buradan tek tek deneyerek ya da belirli e, zaten burada aksiyon flip gibi farklı farklı efektlerimiz mevcut. Diyelim bir tane yapalım. Nasıl yapalım? Uçarak gelsin. Mesela tıkladık. Oynatalım. Şuradan da yazımızın boyutunu yani e, süresini kısaltalım. Şu an bitiş videomuza kadar. Hatta biraz daha küçük gelsin. Biraz da şu kısmımızı uzatalım. Şimdi ön izlememize başlayalım. Şuradan gördüğünüz gibi e, videomuz bitti ve artık çıktı almamız lazım. Renderlamadan önce burada dikkat etmemiz gereken bir konu var. Yani bizim renderlayacağımız alanı seçmemiz gerekiyor. Bunu nasıl seçeceğiz? Şimdi burada çift tıkladığım zaman, şöyle büyüttüğüm zaman başta ve sonda sarı ikonlarla renderlayacağımız alanımızı seçiyoruz. Bunu çift tıklayarak otomatik olarak kendisi seçebiliyor tamamını. Eğer biz belli bir bölümü, yani belli bir başı kesit kısmını renderlamak, almak istiyorsak bunu o kısmı belirtebiliriz. Eğer ancak bunu renderlama kısmına gelmeden önce unutursak ve bunu kendisi e, algılamadığı için, tamamını seçmeyeceği için, belli bir kısmını seçeceği için bu sefer videomuzda tamamını değil de belli başlı kısımlarını alabilir. Bu sefer de videomuzda bozulma olabileceğini düşünebiliriz. Bunun önüne geçmek için renderlama aşamasına geçmeden önce renderlayacağımız alanımızı seçmemiz gerekiyor. Aksi takdirde videomuzda eksiklikler oluşacaktır. Bunu seçtikten sonra renderlama aşamasına geçiyoruz. Render as kısmımız var. Şu üst kısım bulunan ikonlardan render as ya da file kısmında da bulunan render as'ı da kullanabiliriz. Şimdi açılan penceremizde birçok formatımız var. Yani burada gördüğünüz gibi kullanabileceğimiz birçok format var. Bunlardan işte e, genel olarak M P üç dosyası olarak çıkartmak istiyorsak işte ses kilobayt oranını seçebiliriz. Buradan seçtikten sonra sadece ses dosyası olarak çıktı alabiliriz. Ardından burada bizim en çok kullandığımız M P dört Formatlarımız mevcut. Diğer formatlarımız da var. Biz M P dört olarak istiyoruz. Burada Magix A V C A S S M P dört. Burada zaten gördüğünüz gibi Intel'in işlemcisini kullanarak çıkartmak istersek, yani Intel işlemcisi kullanarak daha hızlı bir şekilde çıktı alabiliriz ya da programı kendi özelliğini kullanarak da çıktı alabiliriz. Şimdi burada dört K olsun, Ultra H D, H D, F P S ayarlarımız da mevcut. Buradan ben ortalama hızlı olması için bir tane yirmi dokuz nokta doksan yedi F P S'lik Intel Q C V seçeneğine tıklayarak bir çıktı almam lazım. Genel buradan M P dört buradan alabiliriz. Buradan artık render ayarlarımız mevcut. Render ayarlarımız burada tikleri kaldırılmış şekilde geliyor. Buradan genel olarak başka neyimiz var? Filters gibi seçeneğimiz mevcut. Bunlar ekleme efektler olarak yapabileceğimiz kısımlarımız. Seçeceğimiz konumuz, yani bizim burada mesela browse diyerek seçeceğiniz, çıktı alabileceğiniz kısmımızı seçiyorsunuz. Ben de masaüstü seçili. Ardından buradan dosya adını buradan herhangi bir e, isim yapabiliriz. Ardından kaydet diyerek M P dört dosyası olarak çıktı alacağız. Şimdi buradan renderimizi yapıyoruz. Renderimizi yaparken zaten videomuz küçük bir boyutta olduğu için hızlı olarak yapacaktır. Render yaparken de gördüğünüz gibi renderlamada nasıl olacağını burada ön izleme kısmında belirtiyor. Renderlamamız bitti. Ardından klasör kapat diyebiliriz. Klasörümüzü aç diyebiliriz ya da direkt videomuzu aç diyebiliriz. Klasör diyor. Klasör diyerek videomuzu açalım. Bakalım nasıl bir sonuç olmuş. Evet, görüldüğü gibi videomuzda herhangi bir sorun yok. Gayet güzel bir şekilde çıktığımızı aldık. Vegas Pro'muzda gereken genel, genel ölçüde öğreneceğimiz kısımlar bu kadar.